Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomuz maalesef kötü haberle başlayacak. Bu akşam bir baktım arkadaşlar, tavuğumuz görüldüğü üzere yatması gerektiği yerde yumurtaların üzerinde yatmıyor. Geçmiş yerine tünüyor, eski yerine. Ondan sonra ben de elimi bir soktum şöyle yumurtaların içine. Abi dedim ne oldu yani, niye yatmıyor? Bir bakayım dedim, yumurtalar sıcak mı? Bir baktım yumurtalar buz gibi. Bir de yumurtaların üzerine bakın. Bit sarmış abi, bit. Bakar mısınız bite? Nasıl hareket ediyorlar? Yani anlayacağınız buradaki bütün emeğimiz çöp oldu. Çıkardım olduğu gibi. Ne yapacağım bilmiyorum şimdi yani. Şu şöyle şurada bir dursun bakalım. Abi soğuk yumurtalar. Hadi bunu desek. Bak ellerime bak. Hep bit. Soğuk buz gibi yumurta ya. Ya erken fark etseydik. İşteydim, evde değilim ki. Giderdik ilaç alırdık, ilaçlardık erken fark etseydik. Şuna bir bakalım, bunda var mı bit. Dur az kızım, dur ya, dur. Ben bir bakayım arkadaşlar. Ya ben bakıyorum da bit falan göremiyorum tavukta. Ama olmamasında imkanı yok. Olması lazım. Yok abi, bit yok bunda. Yumurtalarda var. Ne yapacağız şimdi bilmiyorum ki. Bu daha yatmaz oraya. Yumurtalar bence bozuldu. Bu arada bu tavuk hasta hala, ölecek. Bakın arkadaşlar nasıl şey alıyor, nefes alıyor. Bu iyi dayandı. İyileşeceğini sanmıyorum ama çok iyi dayandı. Geldiğimde şurada yerde yatıyordu. Horoz yine yerinde tünüyordu. Yok ki bunda da bit yok. Ben bu ilk hastalandığı gün ben bunu kontrol ettim. Benim kümesimde bit olmaz ki. Sürekli temizliyorum çünkü. Bakın yani eti gözüküyor, bak hiçbir şey yok.
Bak tavuk. Tavuk orada tünemiş. Abi gelin gidelim şöyle biz bir garaja doğru sizde. Şu civcivlerin az sesini duyalım. Hem de şuna belki. Bilmiyorum, şimdi buna saman koyacağım. Yumurtaları sileceğim. Koyacağım tekrar. Bozuldu ki bu yumurtalar yani. Biraz köpeğe mama verelim. Ondan sonra şu garaja gidelim. Buradaki bitmişti. Burada da biraz köpeğin maması vardı. İlk aldığımda koydum. Oradaki bitti. Şuradan biraz verelim. Açılmak istiyor şimdi. Her akşam gelip açıyorum ya onu ben, sabaha kadar çocuk kalıyor. Moralim bozuldu ya. Ne güzel yatıyordu. Ya önemli değil. Var zaten 12 tane civciv çıktı. 8 tane bundan çıkacaktı. 8 tane civciv çıkmayacak yani. Bakın ışığı görüyor musunuz? Bakın. Flaşı kapatayım. Bak kapı altındaki ışığı görüyor musunuz? Sabahtan akşama kadar ışığı açık. Şu an civcivlerin sesini de duyuyorum kapıdan. Ortadan anasını ağlatmışlar yine. Abi her akşam yaptığım iş ne biliyor musunuz? Şurada. Şu horoz burada ya bizim beyaz. Bu tavuk geliyor bunu gagalıyor. Bunun altında büyük bir karton vardı. Pisliği buraya altı düşüyor ya, ızgara, ızgaralı içi. O büyük kartonu parçalamış. Ben de küçük bir karton koydum oraya. Geçici olarak. Şimdi bu küçük kartonu çekip duruyor. Horozun yemi suyu var. Ya bit olayını hiç sevmiyorum tavukta ya. Bakın civcivlere. Ben buradaki arkadaşlar geçen bunun otunu samanını kaldırdım buradan. Dedim temiz olsun abi. Süpürgeyle direkt süpürüp geçiyorum. Altına da bir tane şurada pantolon vardı eski. Onu koydum. İyi bari bunlar kurtaracak inşallah kendini.
Renkleri bayağı belli olmaya başlamış. Kaç? 25 Mayıs'ta çıktılar. Gel gel gel, kaçma gel. Gel. Gel seni abilere göstereceğim, gel. Bunların annesi işte o. Gri olan tavuk. Durmuyor yerinde artık. Baksana büyümüş. Büyümüş de durmuyormuş. Bunların böyle civcivken durmuyor ki bakayım. Sen git lan, istemiyorum seni. Sen gel. Civcivken arkadaşlar bunların böyle kanatlarına bakıp horoz mu tavuk mu diye ayırt ediyorlarmış. Ya ben bakıyorum abi. O söylentiye göre hepsi horoz o zaman bunların. Tavukların kanatları böyle açtığınız zaman şekilsiz şekilsiz duruyormuş. Videosunda da gördüm. Şekilsiz duruyor. Horozlarınki böyle simetrik. Böyle gördüğünüz gibi işte. Ama tavuklarınki dağınık dağınık böyle kısa uzun kanatları, kanat tüyleri. Kısa uzun böyle saçma sapan, hani saçma sapan demeyelim de bakın görüyor musun? Horoz yani bunu onların demesine göre. Bak bunu koy. Bak bu fırlamayı alalım. Bu az önce kaçan herhalde. Onun demesine göre horoz. Bir de şöyle diyorlar. Şöyle kafasından tutup kaldırdığın zaman bacaklarını içe çekiyorsa tavuk, içe doğru çekiyorsa horoz, aşağı doğru salıyorsa tavuk. Bak bu içe doğru çekiyor. Abi hayvan canavliyle kafasından tutuyorsun. Zaten bacaklarını çekecek de çırpınacaktı yani. Niye salsın bacaklarını? Hayvanın kafasından tutuyorsun. Ben ikisine de inanmıyorum. Ben şimdi burayı süpürmeden önce bunlara biraz sizle beraber yem vereyim. Hem de civcivler böyle yem verince böyle bir yem yemeye geliyorlar ya, böyle bir panikliyorlar annesiyle birlikte. Yaptığımız her zamanki tarifi arkadaşlar. Şuradan az bir şey civciv yemi. Bak bak sesi duydular bak. <laughs> Bak görüyor musunuz? Artık çıkmaya başladılar yerinden. Yürüyorlar, dolaşıyorlar. Kolum kaşınıyor ya. Bit mi var kolumda? Bir şey yok. Anlıyor tavuk, anlıyor. Tavuk kalkınca tabii yavrular da geliyor peşinden. Bak şimdi. Durun lan durun. Bak görüyor musunuz nasıl yiyorlar? Sesleri değişti hemen. Bu civcivlerin yemek yeme sesi. Heyecanlı yemek yeme sesi.
Neyse ki bu civcivleri çıkarttık. Yani bunlarda istediğim bütün tavukların yavruları var. O mesela işte beyaz horoz, o kül rengi tavuğun yavruları. O gurk, gurk yatan tavuk var işte, bit sardı yumurtalarını. Onun yavruları. Şu kanatları gri olanlar hep aynı var ya, gri gri. Yani kül onlar işte. Şu sadece beyaz, bunlar leke olur. Şunlar işte kafasına bak, gri gri lekeler var. Kanatları gri. Onlar onun yavruları. Şu siyah beyazlar. Şu bir tane siyah beyaz. Bir de şu siyah beyaz. Siyah beyaz tepelerin tepede zaten onlar. İşte komşunun verdiği vardı 3-4 tane. Onlardan çıktı. 2 mi 3 tane çıktı onlardan. Hangisi o onu çözemiyorum şu anda. Çok erken. Şu tahtanın üzerinde duran var ya yukarıda. Bir tanesi o büyük ihtimalle, kafası kahverengi. Değişik bir civcive benziyor. Belki de bir tane şu siyah siyah var ya. Gidiyor. Belki de bir tanesi de olur yani. 2 tane çıkmıştır. Büyüdüğü zaman iyice anlayacağız. Yarın hava güzel olursa yarın evde olacağım. Açacağım abi kapıyı. Geçeceğim bunların arkalarına. Dışarıya çıkartacağım. Şöyle birazcık toprak görsünler. Dünyayı daha görmedi bu hayvanlar. Yani dışarıya hiç çıkmadılar. Hayvanlar doğduğundan beri, 25 Mayıs'tan beri buradalar. Ben de burada şimdi oturdum kaldım ya yani. O yumurtaların başına gitmek istemiyorum inanın. O yüzden böyle burada muhabbet ediyorum sizinle. Çünkü moralim bozulacak yani. Evet, işten geldik daha bak üstümüzü çıkartmadık bak. Pantolon, ayakkabı bak hepsi duruyor üstümüzde bak. Daha yani bir bardak su içmedik daha. Hayvan aşkı böyle bir şey. Önce onlar doğacak. Onlar suyunu içecek sonra sen. Çünkü onlar sana bağlı. Onlar acıktığı zaman ben acıktım. Susadığı zaman susadım diyemez. Vermezsen ölür. Bit ilacı bak atmazsan, kaldırıp bir tavuğu kontrol etmezsen o gri tavuk gibi bit sarar yumurtaları. Şimdi bizim de kabahatimiz var. Ama temizliyoruz yani. Temiz kümese de nasıl geliyor bilmiyorum. Ahşap kümes tabii gelecek. Her yeri tahta. Havalar ısındı. Nasıl bit sarmasın?
Temizliyoruz abi burayı. Şimdi burada temizlemezsen giremezsin. Bak burada bir sürü eşyalar var. Bir şey lazım oluyor. Geliyorsun, giriyorsun. Arkadaşlar şey yapalım ya. Gelin. Şu yumurtaların başına gidelim. Bilmiyorum ki nasıl yapacağım onları ya. Yatmaz abi. O tavuk var ya, hayatta yatmaz da. Bu kümeste de bit vardır ki. Bilmiyorum, belki de sadece yumurtalarda vardır. Ben şu poşeti alayım mı olduğu gibi? Alayım. Bir daha gelmeyeyim diye içinden alacaktım. Işığı kapatınca da civcivler bağırmaya başlıyor. Sesleri geliyor mu size? Abi şimdi ne yapayım ben? Kapatmayayım mı yani ışığı bak. Ama annesi toplayacak şimdi bak. Şöyle ışık kapalı dursun ki. Birazdan zaten gireceğim yine. Bakayım civcivler annesinin altına girecek mi karanlıkta? Ne yapsın hayvan, altı bit dolmuş. Yatmaya devam mı edecek yani orada? Ya az bir dur, açacağım seni şimdi, dur az. Bu yumurtalar soğumuş. Bunları koyacağız da. Tavuk da yumurtlamaz daha şimdi. Yeni gruptan kalktı.
Hayvan şimdi yani anlayacak mı benim o biti temizlediğimi de? Girecek yatacak tekrar. Ben sanmıyorum. Ne diyecek yani, bitleri mi görüyor hayvan orada? Aa, bitleri temizlemiş. Gireyim de yumurtaların üstüne tekrar yatırayım da yavrularımı çıkarayım mı diye düşünecek. Boş ver, hayırlısı böylemiş. Tavuk ölmesine bari, bu tavuğu seviyorum. Şey yaparız. <laughs> Bunun eşini getiririz abi yanına. Adam ayrı kaldı karısından ya. Bak. <laughs> Tamam tamam. Getireceğim senin eşini. Getireceğim senin eşini, tamam. Ölme tamam mı sen? Bit yok sende ama. Ben yine ilaç alıp atarım size. Hem bunlara toz beyaz bit ilacı var. Onları atarım. Kümesi temizlerim bir de. Sıvı sprey var. Onu sıkarım kümesi komple. Buraya niye geldi ki? Yumurtaları sileceğiz. Ben bir yumurtaları sileyim arkadaşlar. Bak bezle sildim, hala var üstünde. Ben bir daha bir sileceğim. Nemli bezle bir daha sildim. Yumurtaya öyle bir yapışıyor ki şey. Bit. Çıkmıyor yani. 6. Tavuk sabah ben işe giderken abi tavuk yatıyordu sabah, tamam mı? Bugün kalktı. Eğer bugün bir şey olmaz yani, havalar sıcak ki. Yatarsa bir şey olmaz. Yatmazsa olur. Yatmazsa zaten bir şey olur. Nasıl yatacak ya abi, hayvanın vücut ısısı da düşmüş. Hayvanlar gurk olduğu zaman belki bilirsiniz vücut ısısı artar. Şöyle tuttuğunuz zaman elinin altı sıcacık oluyor. Bak şimdi bu hayvan şey düşmüş vücut ısısı. Lan yat işte be. Nerede yatacak baksana. Pirana gibi olmuş. Bu hayvanda bit var. Ben arka tarafına baktım göremedim ama bak bu hayvanda bit var. Arkadaşlar ben gittim şimdi. Piknik tüpünü aldım, tamam mı? Buna pürmüz takılı zaten. Şöyle şey yapalım biraz. Siz söyleyin. Yakalım şu kümesin etrafını, şöyle bir şey yapalım. Bitmemişti herhalde ya.